Burası Perşembe Pazarı, Karaköy, Beyoğlu. Perşembe Pazarı'nda vazgeçilmez Şebinkarahisarlılar vardır. Evet. Hemen Hisar Civata, Şebinkarahisarlı. Evet, Karaköy'ün hummalı çalışması, Perşembe Pazarı'ndaki iş insanlarımızın hummalı çalışması bu şekilde. Tarihe meydan okuyan Celal abiyle birlikteyiz. Hisar Civata Celal Ay. Kolay gelsin Celal abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Müşterilerimiz bazen yerli bazen yabancı olduğu için müdahale etmiyoruz.
kırk dokuz sene.
Her şeyi akışına bırakıyoruz.
kırk dokuz sene.
kırk dokuz yıldır bu civardasınız.
Evet. kırk dokuz yıldır kardeşim sokakta. Evet. Orada duruyorsun sen ne istiyorsun?
Abi duruyorsun da bunu bulamadık. Onun için gidiyorum. Yoksa
O ne ki? Ha Şeyden beri değil mi?
Kolay gelsin. Evet, müşterimiz aradığını aradığını Hisar Civata'da buluyor. Hoş geldiniz. Hisar Civata'dayız. Karaköy Perşembe Pazarı'ndayız. İş insanı değerli abimiz Celal Ay'a ve çocuklarına, müşterilere teşekkür ediyoruz.
Müşteriler. Evet, teşekkür ederim.
Bugün buradayız.
İçeri gel. Hani ya ben ben diyorum, ben seni gördüm şimdi dedim Allah Allah. Yolumu şaşırdım. Oraya, oraya. Ya artık ben onu biliyorum.
Tamam, ben hazırlıyorum.
Ben yapamadım. Yok. Şey, şey, kaç yıl? Tamam. Şu aşağıda sağda otuz sekiz numara var. Ona bir sorun, kırk sekiz yok.
Ya şurada Anıl Civata vardı, bir yer var mı ileride?
Bir dakika, otuz civatası yok.
Akın akın. Akıncı, Akın Civata.
Aha, Akın civatası.
Burada mı? Ha, buradaymış Akın Civata, gel.
Gel delikanlı, nereye gidiyorsun? Ya içeride kimse yok. Muhasebeciye söyledim.
Tamam abi, sıkıntı yok, ben geliyorum.
Geliyor geliyor tamam. Ha geldi, al al al, ver de on lira.
İki tane de pul.
Ver on lira da. Pul on lira sadakası.
Pul değil ya, iki tane somun ver, somun.
Ver on lira daha. Mi yazacaksın?
Evet, sizi dinliyoruz. Yoğunsunuz. Burası Perşembe Pazarı. Yoğun olacak.
Ha, bin dokuz yüz yetmiş dört yılı liseye kayıt oldum.
Müşteri.
Babam dedi seni öldürecekler, civatacıya getirdi. bin dokuz yüz yetmiş beşin birinci ayında sigortalı oldum. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında da ortak dükkan açtım. on sekiz yaşım doğumumu doldurdum, yaş haddimi. kırk dört yıldır devlete vergi mükellefim elhamdülillah. kırk dokuz senedir de bu sokaktayım. Kardeşim sokakta hiçbir yere de gitmedim.
Gözünü açtın, buradasın.
Gürdem şeyim, tatil yerimde bir tek Şebinkarahisar. Bütün yani Şebinkarahisar'ın Kayalı Köyü'ne harcadığım paradan eğer İstanbul'dan yer alsaydım Şebinkarahisar'da yapardı. Onları hiç düşünmüyorum. Elhamdülillah sıhhatim yerinde. Buyurun.
Devam, devam, devam.
Boyu ne olsun? Tamam ya gel hadi nerede? Al da gel ya. Yanaş yanaş geliyor. Ya nasıl Bulacak. O nerede bulacak yani?
Evet, oradaki minibüs Hisar Civata diye bağırıyor.
O geldi geldi.
Fark ederse gelecek. Memleket neresi? Sanki bizim öteki mahalleden gibi duruyorsunuz ama.
Evet öyle.
Neresi?
Öteki mahalle.
Neresi?
Iğdır.
Iğdır. E Iğdır da bizim öteki mahalle zaten. Biz de Şebinkarahisar.
Ya Hakim ne duruyorsun ya?
Vilayetliğine henüz daha iadesi sağlanamayan Şebinkarahisarlıyız.
Orada bekliyor, yok yürü.
Doğru.
Duydunuz mu Şebinkarahisar'ı?
Yok hiç duymadım.
Şimdi duymuş oldun.
elli lira.
Yani Hisar Civata'nın memleketi.
Ne?
Abi şunun yıldız olandan bize.
Ama kafa büyük oldu. Ya. elli lira daha ver.
Olsun.
Geçti eline. Hikmet Okuyar'ın şiir kitabı geçti, defteri geçti. Ona bakıyordum.
Sayın Ay, kırk dokuz yılda kimleri yetiştirdiniz?
Vallahi on beş kişiyi emekli ettim, elli kişiye de baktım.
Çok güzel.
Bak on beş kişiyi emekli ettim, on beş tane sigortalı emekli ettim. Kendim de iyi emekli oldum. kırk, kırk iki yaşında.
Şimdi kırk dokuz yıldır buradasınız. on sekizde mi geldik dediniz?
Bak buraya.
on sekiz yaşımda geldim de.
Yok yok on beş, altmış üç yaşındayım.
<laughs> Genç yaşta.
on dört, on dört.
Çocuk yaşta geldiniz, evet. O zaman şunu diyebilir miyiz?
Ya ama dedem, dedelerim üç, dedem üç padişah görmüş. Çok erken gelmiş adam.
Perşembe Pazarı'nın ee, rehberi sizsiniz.
Yani kurşunla Şebinkarahisar'ın Şebinkarahisar'ın rehberi Kurşunlu.
Baktın mı abi?
Kurşunluhan, evet.
Sekiz para köyün karşısında buyurun.
Ya bak öyle bak.
Sekiz Fare Köy'ün rehberi Kurşunluhan. Kurşunluhan da hemen burada. Celal Ay Beyefendi de Kurşunluhan'da bir iş yeri açarak burada birçok insanı yetiştirdiğini, emekli ettiğini ve
Hangi şey mi? Banyonun mu? Telefon bende var. Ama oğlum
elli aileye baktığını ifade ediyor. O bizim duyabildiğimiz, bir de
Ne kadar yapıyor dayı?
on lira.
duyamadıklarımız var.
otuz tanesi değil mi?
Evet.
Iğdırlı kardeşimiz Türkiye'nin neresinden olursa olsun buradan gelip alışveriş yapıyorlar.
O da bizim müşterimiz.
Türkiye, Türkiye Hisar Civata'da.
Ya benim peynircim var, o gelse Iğdırlı.
Bir çeyrek verebilir miyim?
Para da çıkmıyor ha.
Bir çeyrek var.
O yirmi verdi ya, nasıl vereceğim onu sonra?
Yedi buçuk lira.
Abi ben bir para çekip geliyorum ya. Şöyle kalsın olur mu abi?
Nasıl vereceğiz sonra onu? Vermeyiz.
Buyurun.
Eyvallah dayı.
Bereket. Tamam buyurun. Bir dakika bir. Gülsen Hanım. Ee, atalarımız gelmiş İstanbul'dan. Ben onu da öyle diyeyim de Şebinkarahisar Kazanç köylü olarak. Rumeli Hisarı'nda mancılık yapmışlar. İstanbul'da tulumacılık yapmışlar, yangın söndürme. İlk trolleybüs şoförü dedemin amcası, abisinin oğlu. Trolleybüs şoförü. Ee, beş yüz senelikte Kurşunlu Han'ın oda başından sonra Kurşunlu Han'da nasip olmuş, babamın dayısı satın almış bin dokuz yüz yirmi yedide.
Bizim Şebinkarahisar'da sudan öbür taraf derler köprüde, Hasan Ağa Köprüsü'nün yanı. sekiz tane köyde kurşundan da mekan kurmuş. Gölvesi'de, Haneyesi'de, Hasanşehir'de, Ordu'da, Köpeklisi. sekiz.
Kurşunlu Han yan taraf.
Evet, bizim han. Buyurun.
Evet.
Buyurun.
Buyurun sen geldin mi biraz önce abi? Sen pastamda da alyanlısı var. Bunun resmini atabilir.
He,
Tarihi dinleyelim sizden.
buyurun.
Bunun aynı boyu olacak abi. Vardı değil mi?
Aynı boy değil mi?
Değil.
Dedem şehit çocuğu olduğu için üç parça görmüş. Tophane'de bin dokuz yüz yirmi yedide devletin resmi bekçisi, tabi handa yatmış. Almamış. bin dokuz yüz yirmi yedide Şebinkarahisar'ın Kezar köyünde yüz elli dönüm tarla almış, beş yüz lira. Ben de bin dokuz yüz seksen yedide gittim. Çok şükür. Söylemeyeyim miktarını. otuz dönüm arsalıydım Samandıra'dan, Yeni Doğan'dan almadım, köye ev yaptım. Akılsız, evet akılsız. Akılsız sus.
Devam, devam, devam. Akıl nimet, ne yapalım?
Akıl çok, akıl başa bela. Benden herkese nasihat. Aklınızı fazla, çok akıl zarar. Çok akıl zarar.
Son cümlelerinizi alalım hemen buradan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Gülsen Hanım.
Bizler de teşekkür ediyoruz sizlere. Evet.
Evet abi.
Hisar Civata, Celal Ay Beyefendi. Evet, namı değer Kurşunlu Han burada. Sizlerle Kurşunlu Han'ı gezeceğiz. Haydi bakalım Kurşunlu Han'a. Karaköy Perşembe Pazarı'nda Şebinkarahisarların var olduğu, tarihin var olduğu, Türkiye'nin var olduğu Kurşunlu Han'a gidiyoruz. Burası çok esrarengiz bir yer. Hello. Evet, Kurşunlu Han'ı geziyor turistlerimiz. Kurşunlu Han'ı ziyaret. Okay, very good. See you. Yani biraz biraz turist dedik. Kurşunlu Han. Tarihin içi. Tarihin kendisi. Wow. Evet. Asmalar. Taş merdivenler.
Çok güzel. Oo, hakikaten Celal Ay Beyefendi'nin dediği kadar var.